Ben Aydın Çimen, burası altmış dördüncü Sokak Atatürk Mahallesi. E, altmış dördüncü Sokak No on Ejma Apartman yöneticisiyim. E, dolayısıyla e, yolumuzun durumu bu. Yani birkaç kez belediyeye gittiğim halde hiçbir çözüm bulunamadı. E, belediyenin bir an önce buraya bir şeyler yapmasını istiyoruz. E, dolayısıyla deprem e, olasılığı var ki olacak, buna biz de inanıyoruz artık. Binamızın durumu bu, yolumuz bu. Yukarıda kopan kayaları görüyorsunuz. Koskocaman bir kaya. Bunun bir binaya gelmesini bir düşünün. Binayı yerle bir eder. E, dolayısıyla bir an önce e, belediyenin buraya çözüm bulmasını istiyoruz. Şu kayalar hepsi kopup binaya geldiği zaman e, diyecekler ki niye müracaat etmediniz, niye dilekçe vermediniz? Durumumuz budur. Buraya bir an önce çözüm bulunmasını istiyorum. Fazla lafa gerek görmüyorum. Durum budur. Bir durum değerlendirmesi belediye yaparsa seviniriz buna.